Ümmü Külsüm Bint-i Ukbe. İslam tarihinde Ümmü Külsüm adında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, Hazreti Ali'nin, Hazreti Ebu Bekir'in ve Hazreti Süheyl bin Amr'ın kızları yanında ikinci derece kalan ve sadece adıyla nesebi bilinen birçok Ümmü Külsümler daha vardır. Hayatından bahsedeceğimiz bu Ümmü Külsüm ise birinci derecede sahabiyedendir ve Ümmü Külsümler içinde en aktif olan hanımefendi sahabiyelerdendir. Ümmü Külsüm radıyallahu anha, Resulullah'ın en azılı düşmanlarından olan ve Bedir Savaşı'nda müşrik olarak katledilen Ukbe bin Ebi Muayt'ın kızıdır. Kabile ve nesep silsilesi Ümmü Külsüm binti Ukbe bin Ebi Muayt, Eban bin Ebi Amr, Zekvan bin Ümeyye bin Abdişşems bin Abdimenaf'tır. Kureyş'in Beni Ümeyye kabilesine mensuptur. Annesi ise Erva binti Küreys bin Rebiya bin Hubeyb bin Abdişşems bin Abdimenaf'tır. Annesi önceleri Hazreti Osman'ın babası Affan'la evliyken ondan ayrılıp Ukbe bin Ebi Muayt'le evlendiğinden Hazreti Osman'la anne bir kardeştirler. Ümmü Külsüm radıyallahu anha Mekke'deyken Allah'a iman etmiş ve İslam olmuş, Resulullah'a beyat etmiştir. Fakat Hicret-i Nebevi esnasında hicret etmek fırsat ve imkanı bulamamıştır. Mekke'de kalarak eline geçecek ilk fırsatı kolluyordu. Nitekim bu fırsat eline geçer geçmez, ana baba ocağından Müslüman muhacir olarak Allah yolunda Medine'ye tek başına giden ilk Kureyşi kadın olmuştur. Bu bakımdan hem örnek olmuş hem de ilk olduğundan tarihe geçmiştir. Kendisine kadın muhacirlerin ilki denilmektedir. O tarihte henüz hicap ayetleri nazil olmamıştı. Olay şöyle ki, Hicri 6. yılın sonunda Hudeybiye Antlaşması imzalandıktan sonra bazı kimseler Medine'ye veya Mekke'ye gidip gelmeye başladı. Ümmü Külsüm radıyallahu anh bu gidiş gelişlerden istifade etmenin yollarını arayarak Medine'ye fırsatını bulup kaçmıştı. Bu hususu bizzat kendileri şöyle anlatmaktadır. Tenim veya Hasas nahiyesinde kendimize ait olup ev halkımızdan bazısının oturduğu tarlaya sık sık gider, orada 3-4 gün kalır ve geri ev halkının yanına dönerdim. Ev halkım benim oraya gidişimi istememezlik etmezler, yadırgamazlardı. Nihayet oraya gidip gelmeyi sıklaştırdım. Bir gün her zaman gitmekte olduğum kıra gitmek istiyormuş gibi Mekke'den çıkıp gittim. Yolun en son noktasına vardığım zaman Huzalardan bir adam bana, "Sen nereye gitmek istiyorsun?" diye sordu. Ben de ona, "Bir hacetim var, sana sorabilir miyim, sen kimsin?" dedim.
Ben Huzalardan bir adamım dedi. Huza adını anınca ona içim ısındı çünkü Huzalar Resulullah'ın anlaşmasına dahil olmuş, muahadesine katılmışlardı. Ona, ben Kureyşilerden bir kadınım. Resulullah'ın yanına gitmek istiyorum fakat yolu bilmiyorum dedim. Bunun üzerine Huzalı adam, biz gece ve gündüz gidilecek yolları iyi bilen kimseleriz. Seni Medine'ye eriştirinceye kadar ben sana yoldaş olurum dedi. Sonra bana bir deve verdi, ona bindim. Devenin yularını tutup yola girdi. Vallahi o adamcağız hemen yanımdan uzaklaşıyor. Deveden indiğimde gelip deveyi ağaca bağladıktan sonra ağaçlar arasına çekiliyor, gidileceği ve deve açlıktan böğürdüğü zaman onun yanına gelip bana arkasını dönüyor ve deveye bindiğimde devenin yularını tutup ininceye kadar arkasına bakmadan gidiyordu. Böyle yapmaktan geri durmadı. Nihayet Medine'ye geldik. Allah o yoldaşı hayırla mükafatlandırsın. Huza kabilesi ne güzel kabiledir. Resulullah'ın zevcesi Ümmü Seleme'nin yanına vardım. Yüzüm örtülü olduğu için beni tanıyamadı. Kim olduğumu söyleyip yüzümü açınca beni bırakmadı. Sen Allah'a ve Resulüne hicret mi ettin diye sordu. Evet dedim ve hemen ilave ettim. Resulullah'ın erkeklerden Ebu Cendel bin Süheyl ile Ebu Basir'i müşriklere geri gönderdiği gibi beni de geri gönderir diye çok korkuyorum ey Ümmü Seleme. Erkeklerin hali kadınların hali gibi değildir. Mekkelilerin yanlarından ayrıldığı günden bu yana 8 gün geçmiş, dönüşüm, bulunmayışım uzamıştır. Şimdi onlar nerede kaybolduğunu konuşacaklar, sonra da beni arayacaklar, bulamayınca da bana doğru geleceklerdir, dedim. Ümmü Külsüm, Hazreti Ümmü Seleme'nin evinde bulunduğu sırada Resulullah oraya geldi. Ümmü Seleme radıyallahu anha, Ümmü Külsüm'ün işini Resulullah'a haber verdi. Resulullah Ümmü Külsüm'e hoş geldin dedi. Ümmü Külsüm, Ya Resulallah, ben dinim uğrunda senin yanına kaçıp geldim. Beni koru, müşriklere geri çevirme. Beni kafirlere geri çevirirsen onlar bana işkence yaparlar ve beni dinimden döndürmeye uğraşırlar. Ben işkenceye dayanamam. Nihayetinde ben bir kadınım. İyi bilirsin ki kadınların hali, zayıfların haline varır. Müşriklere 2 kişiyi iade ettiğini ve onlardan birisinin kendisini koruduğunu gördüm. Fakat ben nihayet bir kadınım dedi. Resulullah, muhakkak ki Allah kadınlar hakkındaki ahdi bozar, hükümsüz bırakır buyurdular. Bunun üzerine inen ayette şöyle buyuruldu. Ey iman edenler! Size mümine kadınlar muhacir olarak geldikleri zaman onların gerçekten iman edip etmediğini deneyiniz.
Allah onların imanlarını çok iyi bilendir. Fakat siz onların mümine kadınlar olduklarını bilgi edinirseniz artık onları kafirlere geri çevirmeyiniz. Bunlar onlara helal değildir. Onlar da bunlara helal olamazlar. Kafir olan kocalarının bu kadınlara sarf ettikleri mehri onlara kafirlere veriniz. Mehirleri verdiğiniz takdirde onları sizin almanızda size bir günah yoktur. Artık kafir olan kadınlarınızı da nikahınız altında tutmayınız. Sarf ettiğiniz mehri isteyiniz. Kafirler de size hicret eden mümine kadınlara harcadıkları mehri istesinler. Bu Allah'ın hükmüdür. Aranızda O hükmeder. Allah her şeyi hakkıyla bilen ve her yaptığını yerli yerince yapandır. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin arkasından kaçarak gelen Müslüman erkeklerin geri çevrildiği halde kadınları geri çevirmedi. Bir sabah Ümmü Külsüm'ün kardeşleri Velid bin Ukbe ile Umare bin Ukbe Medine'ye Resulullah'ın yanına geldiler. Ya Muhammed, Hudeybiye anlaşması gereği bizden yanına gelenleri bize iade hususunda koşmuş olduğumuz şartımızı yerine getir dediler. Bacıları Ümmü Külsüm'ü alıp götürmek istediler. Resulullah, anlaşmadaki o şartın hükmünü Allah kadınlar hakkında bozdu, ortadan kaldırdı buyurdu. Ümmü Külsüm'ü kardeşlerine teslim etmeye yanaşmadı. Kardeşleri Velid'le Umare de Mekke'ye elleri boş olarak geri döndüler. Durumu Kureyş müşriklerine bildirdiler. Müşrikler bu hususta başka kimseleri göndermediler. Kadınların Medine'de kalmasına, geri çevrilmemesine ister istemez razı oldular. Mekke'den Medine'ye hicret eden kadınlar bu husustaki ayet gereğince, "Vallahi biz ancak Allah'a, Resulüne ve İslamiyet'e olan sevgimizden dolayı çıkıp geldik. Yoksa ne koca ne de mal için gelmedik" diyorlardı. Böyle söyledikleri zaman Medine'de bırakılıyor, tutuluyor, ev halkına iade edilmiyorlardı. Böyle Mekke'den sırf Allah ve Resulullah için Medine'ye hicret ettiklerine yemin edenlerin mehirleri kocalarına iade ediliyordu. Eğer gelenler anlaşmalılardan değilseler, onlara ne yemin ettiriliyor ne de onlara mehirleri iade ediliyordu. Mümtehine suresinin inen 10. ayeti gereğince Hazreti Ömer, o zamana kadar nikahı altında bulunan, Mekke'de oturan ve Müslüman olarak Medine'ye gelmeyen Kureybe binti Ebi Ümeyye ile Ümmü Külsüm binti Cervel'i boşadı.
Boşandıktan sonra Kureybe'yi Muaviye bin Ebi Süfyan, Ümmü Külsüm'ü de Ebu Cehm bin Huzeyfe zevciliğe aldı. İyad bin Ganmül Fihri de nikahı altında bulunan Ümmü Hakim binti Ebu Süfyan'ı boşadı. Boşandıktan sonra Ümmü Hakim'i Abdullah bin Osmanül Sakafi zevciliğe aldı. Ümmü Hakem ancak Mekke'nin fethinde Müslüman oldu. Ümmü Külsüm Medine'ye hicret edip gelince Zübeyir bin Avvam, Zeyd bin Harise ve Abdurrahman bin Avf ona talipli oldular. Ümmü Külsüm anne bir kardeşi olan Hazreti Osman'a danıştı. Hazreti Osman da bunu Resulullah'a git danış diye işaret etti. Bunun üzerine Ümmü Külsüm de Resulullah'a gelip sordu. Resulullah da Zeyd bin Harise ile evlenmesini tavsiye buyurdu. Ümmü Külsüm, Zeyd bin Harise radıyallahu anh'le evlendi. Ümmü Külsüm'den sonra annesi Erva binti Küreyz'le Medine'ye hicret edip geldi. Erva'nın annesi Resulullah'ın halası Beyza binti Abdülmuttalip'ti. Erva Mekke'de ilk sıralarda Talha, Ammar bin Yasir, Hazreti Ebu Bekr, Zübeyir bin Avvam ve Abdurrahman bin Avf'ın anneleriyle birlikte Müslüman olmuştu. Erva cahiliye devrinde önce Affan bin Ebil As'la evlenmiş, ondan Hazreti Osman'la Amine isminde iki çocuğu olmuştu, daha sonra Ukbe bin Ebi Muayt'la evlenmiştir. Zeyd bin Harise Mute'de şehit olunca Zübeyir bin Avvam'dan gelen evlilik teklifini kabul etti. Bu evlilikten Ümmü Külsüm'ün Zeynep adlı kızı dünyaya geldi. Fakat bu ikinci evliliği anlaşmazlık yüzünden boşanmayla sonuçlandı. Ardından Abdurrahman bin Avf'la evlendi. Bu evlilikten tanınmış birer muhaddis olan İbrahim ve Humeyd doğdu. Abdurrahman bin Avf'ın vefatı üzerine dördüncü evliliğini Amr bin As'la yaptıysa da evlendikten bir ay sonra vefat etti. Ümmü Külsüm'ün ölüm tarihi kesin olarak bilinmemekte, ancak Hazreti Ali'nin halifeliği döneminde öldüğü kaydedilmektedir. Kendisinden 10 tane hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Humeyd İbni Abdurrahman'dan nakledilmiştir. Ona annesi Ümmü Külsüm binti Ukbe şöyle anlatmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. İnsanların arasını bulmak amacıyla iyiyi aktaran veya iyi olanı söyleyen kişi yalan söylemiş sayılmaz. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.